Evet, bu uygulamada bir tane tek fazlı, bir tane 3 fazlı sistemde servoları senkron çalıştıracağım. Tek faz sistemdeki motor çalışınca 3 faz sistemdeki motorlar da onunla beraber eş zamanlı çalışmaya başlayacak. Ayrıyetten 3 fazlı sistemdeki bir tane motoru kendi içinde hızını arttırıp düşürebileceğim. Bu diğer motorları etkilemeyecek. Şimdi şöyle bir adres listeme bakayım. Burada hızlan var, senkron hızlanmaya başlan var, start stop ve yavaşla komutlarım var. Globalde de sistem var, i değişkenim var ve senkron değişkenim var. I değişkenimle aksis 1, eksen 1'deki motorumu hızını ayarlayacağım. Senkronla da aslında benim senkron sistemimi aktifleştireceğim. Şimdi burada 3 tane eksenim var. Eksen 4 ve eksen 5. Pardon, eksen 3 ve eksen 4'üm eksen 1'e bağlı şurada. 3 tane eksenim var. 6 tane input kullanıyorum. Tek fazlı sistemdeki inputları kullanıyorum. Şimdi burada programlarımı göstereyim. Ana programdan başlayayım ilk önce. Ana programda ilk başta i değerime 100 belirliyorum. Ondan sonra start verdiğimde i'yi 100 belirliyorum. Eksen 1 tanımlanıyor. Aynı zamanda senkron da 1 oluyor. Ve eksen 1 dönmeye başlıyor. Yani birinci motorum dönmeye başlıyor i hızıyla. Aynı zamanda start'a bastığımda burada sistem değişkenime 1 atanıyor. Stop'a bastığımda da sistem değişkenim hem 0 oluyor hem de eksen birim, motor birim durmuş oluyor. Burada hızlan komutuna geldiğimde her hızlan komutunu verdiğimde i değerim 25 artıyor. Ve tekrardan kendi içinde hızı orada algılayıp motorumun hızını arttırıyor. Tek faz sistemdeki motorumu. Aynı zamanda 3 faz sistemdeki motorlarım da tek fazdaki motora eşlik ediyor mantıken. Ondan sonra burada yavaşlan var. Yavaşlada da aynı sistemi kullandım. Tekrardan hızımı azalttığımda bir if else döngüsüyle sistemin true veya false olmasına göre eksenim duruyor veya çalışıyor. Daha doğrusu hızlanıyor. Şurada senkron atladım. Senkronu göstereyim. Burada senkron <clears throat> startımı verdiğimde senkronum 1 oluyordu. Yani true oluyordu. Ondan sonra burada senkronuma geldiğimde de burada eksen 3'üm ve eksen 4'üm aktifleşiyor.
I değişkenimi 100'e bölerek oranlıyorum aslında. 3 faz sistemdeki motorlarımı 1'e göre hızını oranlıyorum orada. Çok fazla hızlı dönüyordu. Onun için 100'e böldüm. Burada senkron hızlanmam var. Senkron hızlana bastığımda benim senkron değişkenim <coughs> 1.2 ile çarpılıyor. Yani ben senkron değişkenimi 1 çarpanıyla tanımlamıştım. 1.2 ile çarptığım için benim ilk motorum, 3 faz sistemdeki ilk motorum hızlanıyor. Burada eş zamanlı olarak tekrardan birinci motora indeksleniyor. Yavaşladı da 0.8'e çarpıyorum. Yani her yavaşla komutunu verdiğimde, senkron yavaşlayı verdiğimde motorum yavaşlamış oluyor. Burada bir de boş değişkenim var. Başka bakıyorum anlatmam gereken bir şey var mı? Inputlarım böyle 6 tane inputum var. Yok, bu kadar. Şimdi sistemi durdurup diğer kameramla kayda başlayayım. Şimdi burada sistemimde start verdiğimde motorum çalışmaya başlıyor. Aynı şekilde şu motorlarım da çalışmaya başlıyor 3 faz sistemdeki. Stop verdiğimde tabii ki duruyorlar. Ondan sonra tekrar start verirsem, hızlandırdığımda DI2'imle beraber bütün motorlarım, daha doğrusu birinci motorum hızlanıyor. Diğer motorlarım da senkron bir şekilde çalıştığı için onlar da hızlanıyor. Birebir oranda. Sonra bu şekilde yavaşlatabiliyorum. Bir tane daha yavaşlatayım. Bunların yavaşladığını görelim. Çok yavaşladığında duruyorlar. Tekrar yavaşlatırsam tekrardan dönmeye başlarlar. Hızlandırayım tekrardan. Şimdi hızlandırmaya başladım. Buradaki switchlerimle ben bu üstteki motoru, yani 3 faz sistemin birinci motorunu hızlandırıp yavaşlatabiliyorum. Şöyle gösterebilirim. Ya da yamuk yapmayayım. Şunu arttırdığımda göstereceğim oradaki motoru da. Gördüğünüz gibi üstteki motor oldukça hızlandı alttakine göre. Yavaşlattığımda yavaşlamaya başladı. İyice yavaşlattığımda ondan daha da yavaş dönmeye başlayacak. Tekrar hızlandırayım. Hızlandırıyorum şu anda. Yine gördüğümüz gibi hızlandı. Buradan sistemi stop yaptığımda bütün motorlarım gördüğünüz gibi duruyor. Tekrar stop yaptığımda bu motorum önceki hızında dönmeye devam ediyor. Eğer sistemi stop verip tekrar run yaparsam o eski haline dönecektir. Bu motorla senkron olarak çalışmaya başlayacaktır.